O zaman. Şef. Çok kıymetli bir şefimiz konuk bugün yine ve çok enteresan bir somon yapacağız. Yapacak kendisi. Nasıl olacağını canlandıramıyorum çünkü. Kavanozda somon balığı ve bahçe salatası kavanozda.
Ay ne güzel.
Öyle pişecek. Detaylarını şefimizden öğrenelim. Alkışlarınızla Metin Süerkan bizlerle.
Bravo.
Şefim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Böyle yeni haftaya benle başlıyorsunuz galiba ama ben gerçi Cuma gelmek istiyorum.
Harika.
Cheesecake'leri duydum.
Aa, evet bekleriz.
Size özel göndeririz bir tane, ne olur.
Cuma buradayım.
Bekleriz valla.
<laughs> Öncelikle herkese başarılar diliyorum.
Tamam.
Son haftaya girdiğinizde biliyorum, takip ediyorum.
Evet.
Biraz heyecan var.
Heyecanlı biraz.
Aslında böyle mutfakta pek heyecanlanmam. Hani gerçi her zaman mutfakta da heyecan olmasına inanırım. Çünkü yemeğin, servisin kalitesi artsın diye. Ama şimdi sizin heyecan bana da geçti. <laughs> Biraz evet böyle stres oldum. Galiba kavanozda balığı yapamayacağım.
Öyle mi? <laughs> Biz
<laughs>
Gidiyorum.
yani reçeteyi verirseniz deneyebilirler yani yaparlar. Becerikliler adaylarımız.
Aslında böyle çok alengirli bir şey gözüküyor. Çok Avrupa'yı falan dedikleri. Aslında bilakis anneannelerimizin yaptığı buğulama yapacağız.
Öyle mi?
Hadi birazcık kavanoz.
Aa güzel.
Biraz onu süsledik.
Sana bana uyar.
Çok merak ediyorum hemen. Geçmek istiyorum hatta mutfağa.
Hadi bakalım o
Evet,
<laughs> Tamam.
zaman mutfağa.
benim de.
Hazırız, mutfaktayız. Görüşmek üzere.
Tamam.
Sevgili izleyiciler, yeni haftaya başlıyoruz. Enteresan bir tarifle başlayacağız. Efendim, şefimiz mutfakta, biz mutfaktayız. Elemanlarınız hazır ve mutfak sizin. Buyurun lütfen.
Evet, bu yeni hafta dediğinizde ben de iyicene stres oluyorum böyle. <laughs> Kendim de yarışacağım bugün, öyle hissediyorum. Ama arkadaş yeni ve son hafta.
Yeni ve son hafta.
Oldukça keyifli bir şey yapacağız. Şimdi bugün hemen söyleyeyim. Sizlerin de desteğini alacağım. Öykü Hanım'ın dediği gibi kavanozda somon balığı yapacağız. Yanına güzel bir arpa şehriye pilavı yapacağız, domatesli ve bahçe salatamız olacak. Malum bahçede olduğumuz için o bahçenin nimetlerinden yararlanıp en taze ürünlerle salatamızı yapacağız. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Somonumuzu hemen bir kesmek istiyorum. Kalanını çünkü sizin dolaba yollayacağız.
Maşallah. Hey yavrum hey.
Evet, yani bugün bütün ekibe yetecek bir yemeğimiz var. <laughs> Bahçeden somon çıktı. Bugün böyle. <laughs> Şimdi evet, mavi tahtamız konulmuş. Tamam, okeydir. Şimdi bunda şöyle dikkat edeceğiz. Kavanozun içine küçük parçalar koyacağız. Dolayısıyla çatalla, bıçakla hani böyle balık yerken kılçığını falan ayırabiliyorsunuz ya. Bunda kılçığı ayırma şansınız olmayacağı için, yani çünkü ufak parça misafirinize sunum yaptığında, ağzına attığında kılçığı olmaması için kılçığının olmadığından emin olacağız. Bunu herhalde biliyorsunuz değil mi? Somonun kılçığının nasıl çıkacağını elinizi ters tarafa koyup tamam, okey, bu kadar. Bugün kısa eğitim. <laughs> Tamam, ben şimdi hemen şuradan bir parçayı ayıracağım.
Bu arada somon her sezon yenebiliyor. Bildiğiniz gibi çiftliklerde yetiştirilebildiği için. Bu arada omega'ya oldukça yüksek.
Ben götüreyim mi dolaba?
Evet, onu tamam. Şimdi ben bu kadar...
Ah Çağlar, ah.
<laughs> Evet.
Ben kendim tepki vereceğim.
Şimdi evet.
Kadir götür alalım.
<laughs>
Şimdi Çağlar'ın
Abisi yap.
Evet, değil mi?
söylemesi gerekiyordu.
Soğutucu mu? Evet, öyle bir şey
Abisi.
Kadir al
var
Bana abi
bunu götür
değil mi?
desene.
Bunu nereye koyacaksın?
diyecekti.
Artı 4'e.
Ha, tamam, okey. Doğru.
Mesela bu yapsın.
Tamam.
Tolga, bize kendi kendine mi yapacak?
Şimdi somondan bir parçayı aldım.
Yap bakalım.
Şef bir dakika.
Kadir bunu dolaba götür. Tamam abi.
Ben bayağı eğleneceğim bugün ama neyse, yemeği de yapacağız. Bakın şöyle bakıyorum. Kılçıklar şurada var. Bunu da şöyle yaptığınız zaman şöyle kılçıklar ayrılmış olacak. Bu arada somon balığı derisi kalın olduğu için oldukça kolay ayıklanabilen bir balık. Şimdi elinizle şöyle ters taraftan baktığınız zaman kılçığı olmadığını fark ediyorsunuz. Bana şu parçacıklar yeterli olacak.
Derili.
Ha evet. Yani şöyle bunun yaptığımızda bir 10-15 dakika pişireceğiz. Böyle pembesinin kalmasını istiyorum. Zaten somonun o pembesinin, o somon renginin zaten hani iştah açıcılığı oradan geliyor. Derisi de güzel bir renk alıyor ama şefsizsiniz, ben derisiz yapacağım derseniz neden olmasın. Ama derisi de o karışımda, hani dedim ya aslında böyle kavanozda biraz böyle yabancı farklı bir tarif gelse de bayağı anneannemizin tariflerini buğulama yapacağımız için. Şunu da tekrar ziyan etmeyelim. Bu arada hani disiplinde en çok önemlisi aslında bizim en çok size ben rica edeceğim şey şu.
Zayi vermeyelim.
Lütfen atık, evet sıfır atık.
Zayi etmemek.
Ben şimdi hazır bunu bozulmasın diye şey yapayım. Kavanozumu alayım. Bir tane de limon istiyorum sizden. Şimdi şunları değiştirelim. Evet, ben limona uygun bir tahta alayım. Bir de çatal alacağım. Limonun suyunu da kullanacağız. İki limonu da alacağım. Mümkün olduğunca büyük limon almanızı bunu yaparken önereceğim. Hatta bunu mevsiminde yaparsanız en güzel şey o. Mevsimindeki baharatları da kullanın, sebzeleri. Ben bunu kış aylarında portakalla yapıyorum. Böyle güzel bir dilim portakalla.
Wow.
Şimdi bunu şöyle bir... Ondan sonra biberiyelerimiz var.
Bir tane koyuyorum ama arzunuza göre iki tane de koyabilirsiniz. Taze kekik. Hatta şöyle bazen böyle bir sebze çorbasına da döndürüyorlar, defne de koyuyorlar ama bence bu ikisi gayet yeterli. Şimdi değişik bir tat olabilmesi için oradan bir çubuk tarçın rica edeceğim senden. Evet, bu da şöyle güzel olacak. Ondan sonra şimdi bunun üzerine somonlarımızı yerleştiriyoruz.
Wow.
Hatta şöyle yapacağım. Derisini bir tanesini böyle size özel <laughs> dışarı bir tanesini derisiz. Sarımsak da rica edebilir miyim? Sarımsağı biraz seviyorsunuz değil mi?
Bayılırız.
Tamam, o yüzden iki tane sarımsak koyuyorum. Bunu böyle bir eziyoruz. Şimdi top karabiber istiyorum. Tane. Ha, onun aslında evet sen Murat ona birazcık 2-3 tane atsan yeter.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bütün gastronomlarımız bizim metal ama bunu camda yapıyoruz. Cam kavanoz. Dolayısıyla bu kaynarken 2 tane 3 taneyi aynı anda kaynatabilirsiniz. Birbirine çarpmaması için ya mutfak havlumuz ya da kağıt havlulara saracağız. Ben bir tane büyük tencere alacağım. Şimdi ona şöyle su. Bir de mutfak havlusu veya kağıt havlu alayım sizden. Yani şunu saracağım çünkü demire çarptığında ya da bazen 2 tane 3 tane kavanoz koyduğunuzda kırılır. Onu maalesef şey yapmamamız gerekiyor. Yapacağımız için bir küçük tencere varsa suyumuz daha çabuk kaynar. Şimdi bakın bunu böyle koydum. Yaparken de şöyle üstünü kapatmamaya çalışın. Hani birkaç tane yaparsanız tencerede koyun dedim ya. Çünkü rengini de kontrol edebilirsiniz. O tam böyle güzel çiğ pembelikten döndüğü anda alabilirsiniz.
Tahmini kaç dakika sizce?
Ben 10 dakika seviyorum.
Ha, kısa. Kaynadıktan sonra.
Kaynadıktan sonra. Yani aslında 15 dakikada diyebiliriz. Şimdi şöyle bunun yanına çok güzel bir arpa şehriyesi yapacağız. Arpa şehriyesi biliyorsunuz arpadan olmayan <laughs> bir... Herkes bunu evet arpa şeklinde. Şöyle yapacağım.
Sote tencere mi?
Bunu bir tava alalım. Şimdi önce bana bir tane domatese yardım edebilirsiniz.
Ben edeyim. Ne
Ruşa etsin
Tamam.
istiyorsunuz?
Ruşa.
Domateslerin kabuğunu iyicene soyacaksın Arzu.
Tamam. Küçük bıçağı alabilir miyim size zahmet?
Ondan sonra şöyle kavga çıkmasın.
Şimdi şöyle, arpa şehriyede domatesleri kullanacağız ama rende yapmak istemiyorum. Çünkü rendede çok güzel bir su olsa da bunu böyle küçük küçük doğrayacağız ama kuşbaşı gibi değil.
Tamam, brunoise.
Yani hani böyle annelerimizin yaptığı salçalar, evde domates şeyleri var ya, onun gibi küçük olursa o olacak.
Evet.
Şimdi buna su koyacağız. Bizim bardağımız var mı burada arpayı ölçebileceğimiz? Ya da tam arpa şehriyeyi ölçtünüz mü? Ne kadar? Tam bir bardak değil mi bu?
Bir bardak, evet.
Bir bardak su.
Tamam, okey. Şuradan şey yapacağız. Bunun boyunda bir gastronom varsa suyu nereden alıyorum?
Bu musluktaki normal şey.
Ha, tamam.
Arıtma suyu şef.
Tamam. Şimdi bunda bir bardak arpa şehriye olduğu için yaklaşık suyun
1,5 mu?
bize 1,5 bardak yetecek. Çünkü yarım bardağı da domates tamamlayacak. Arzu, senle yer değiştirelim çünkü onların...
Bunu risotto gibi de yapabiliriz.
Şöyle de koyabiliriz.
Aslında şöyle bir şey. <laughs> Evet. Tolga, çok doğru söylemek gerekirse bunun şöyle bir güzelliği var. Pilav gibi kapatmayacağız. Risotto gibi sürekli meşakkat isteyecek. Karıştıracak ama bunu çok karıştırmayacağız ama en son tane tane olmasını istiyorum. Hatta bunu ben tereyağıyla yapacağım çünkü tereyağının tadı çok güzel oluyor. Somonun yanına yakışıyor. Bittiğinde tekrar suyla tane tane olmasını sağlayacağız. Ama sürekli karıştırırsak bu bizim o kırık pirinç kadar şey olmadığı için kırılmasın. Diri diri olması gerekiyor. Bir de arpa şehriye niye seçtim somonun yanına? Genelde hep sebzelerle yenir. Hani akılda bir somon diyet şeyi var ya, ama karbonhidrat da çok yakışıyor. Ondan sonra bir de arpa tam böyle makarna gibi de değil. Hazımı kolay. Bir de bir tane spatula alacağız. Bizim arpa şehriye için şu. Ha, tam bu daha iyi. Silikona yakın. Süper.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.